Kare matrislerin tanımlılık durumları örnek soru üç. Bu videomuzda kare matrislerin tanımlılık durumları konusuna ait İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım, taraflara çok takılmayın. For what numbers x is the following matrix positive semi-definite? Bize diyor ki bu verdiğim üçe üç matris x'in hangi sayısal değerleri için pozitif yarı tanımlı olur? Öncelikle pozitif yarı tanımlılığın kuralını bir hatırlayalım. Bir simetrik matrisin pozitif yarı tanımlı olarak söylenebilmesi için sağlaması gereken şart şudur. Lambdaların içinde, yani öz değerlerimizin içinde, lambdaların içinde sıfır varsa ve gerisi pozitif ise, yani bizim öz değerlerin içinde sıfır var ve geri kalanı pozitifse biz buna pozitif yarı tanımlı diyoruz. Konu anlatımlarında bu şekilde yapıyoruz. Fakat pozitif yarı tanımlılık pozitif tanımlılığı içine almaktadır. Şöyle bir kümesel gösterim yapacak olursak, pozitif semi-definite diyelim. Bu gidip pozitif definite'i içine alıyor. Pozitif tanımlılığı. Pozitif definite şartı neydi? Tüm lambdalar, yani öz değerler pozitif. Yani tüm öz değerleri pozitif olanlara da biz pozitif semi-definite diyebiliriz. Ama genel olarak tüm öz değerler pozitif çıktığı zaman pozitif semi-definite niye diyelim? Direkt pozitif definite diyoruz. Fakat pozitif definite olan bir şey aynı zamanda pozitif semi-definite'tir diyebiliriz. Şimdi bunları niye konuştuk? Buradan şuna geliyoruz. Bir kare matrisin, bu x'i nasıl bulacağımıza doğru ilerleme kaydetmeye çalışıyoruz. Bir kare matrisin öz değerlerinin çarpımı, öz değerlerinin çarpımı o matrisin determinantına eşittir. Determinantına eşittir. Şimdi bu bilgi ışığında eğer pozitif yarı tanımlıysak içeride sıfır varsa lambdaların çarpımı sıfır çıkar. Yani bunun determinantı sıfır olursa pozitif semi-definite olabiliyoruz. Fakat pozitif semi-definite aynı zamanda pozitif definite'i de içeriyor dedik. Yani tüm lambdalar pozitif olursa da pozitif semi-definite diyebiliyoruz. Yani tüm lambdalar pozitif olursa öz değerlerin çarpımı pozitif çıkar. Determinant sıfırdan büyük olunca da pozitif semi-definite oluruz. Sadede gelelim. Bunun determinantı sıfıra eşit ve büyük iken için bu matrisimiz pozitif yarı tanımlı olur. Pozitif yarı tanımlı olur. Şimdi başlayalım. Bunun determinantını alalım. İlk iki satırı altına yazarak alalım determinantı. X, eksi bir, iki, eksi bir. Sarrus yöntemini kullanalım. İsteyen istediğini kullanarak determinantı alabilir. iki eksi bir x, eksi bir, iki, eksi bir. Bunları çarptık. sekiz. Bunları çarptık. Artı x. Bunları çarptık. Artı x. Eksi. Bunları çarptık. iki x kare. Burayı çarptık. Artı iki. Burayı çarptık. Bir artı iki daha. Bunun sonucunun sıfıra eşit ve büyük olması lazım. Buradan sekiz artı iki x. Burayı eksiyi dağıtalım. Eksi iki x kare. Eksi dört büyük eşit sıfır. Devam edelim. Eksi iki x kare artı iki x artı dört büyük eşit sıfır oldu. Bir bakalım hata olmasın. Evet. Bunu çarpanlarına ayırıp işaret tablosunu yapacağız. Eksi iki x'e x ayıralım bunu. Bu ikisini çarpınca bunu veriyor. Eksi iki x'e x olmaz. Artı iki x'e eksi x ayıralım. Şunu da ikiye iki ayıralım. Çapraz çarpıp topladığımızda ortadakini vermesi lazım. dört x eksi iki x toplarsak iki x'i veriyor. Yazarken çarpanları düz yazacağız. iki x artı iki çarpı eksi x artı iki olarak buradaki ifadeyi çarpanlarına ayırdık. İkinci derece eşitsizlikleri mutlaka tablo yaparak çözmeliyiz. Bunun farkında olmalıyız. Buradan kökümüz eksi bir geldi. Buradan kökümüz ise iki geldi. Eksi bir ve iki çözümümüze dahiller. İçleri dolu bunların. Çift katlı kökümüz yok. Her bir kökten tek adette var. Birer tane var. Bu ikinin sağından bir sayı koyalım. üç. üçü götürüp koyarsak buraya negatif çıkıyor. Burası pozitif, negatif diye devam ediyor. Bizim aradığımız yer bunun sıfıra eşit ve büyük olduğu yer. Burası. Dolayısıyla x'in x'in hangi değerler için pozitif semidefinite olacak diyordu. X'in eksi bire eşit ve büyük, ikiden ise küçük değerleri için burada görmüş olduğumuz bu matris pozitif yarı tanımlı olarak isimlendirilebilmektedir. Bu şekilde bu örneğimizi burada noktalıyoruz.